Isırıyor musun sen? Isırmıyor ama sevdirmiyor da. Sinirli, kızdı. Rahatını bozdunuz hayvanın. Şeyi vardı ya, Acun Ilıcalı'nın Diablo ile videosu vardı.
Tamam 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 kızım.
Ya kız değil mi bu dişi?
Evet,
Ne yiyor abi günde kaç kilo et yiyor?
Bir kilo kıyma yiyor.
<laughs> Bir kilo kıyma yiyor.
Bu şu anlık.
Evet.
Bu kadar alan büyüdüğü zaman yetiyor ona değil mi? Tek başına değil mi bu şu anda?
İki tane.
İki taneler. Günlük bakımları falan nedir bunların? Nasıl yapıyorsunuz?
Temizlik temizliklerini yapıyoruz. Yerlerini temizliyoruz. E, su, yemini suyu, kıymasını suyunu veriyoruz.
Yerine mi kaçar direkt?
Öbürkünü getireyim ben o zaman. Bu sinirlendi.
Tamam. Bu bizi beğenmedi. <laughs> Bu biraz daha sinirli gibi sanki ama.
Yok. Bu sakin. Bak bunu şöyle tutabilirsin. Tut abi. Şu, belinden tut yani.
<laughs> Hı?
Belinden tut. Şerefsiz.
Şu mudur?
Tut abi. Tamam.
Evet. Bunlar ne kadar zaman sonra ilk insanını yer? Sen bana onu söyle o zaman.
İnsan yemezler evcil oldukları için.
<laughs> Bunlar da evcilleşiyor ha.
Evcilleşiyor. Bakıcısına hiçbir şey yapmaz. Gel kızım.
Seninle araları iyi, onu gördüm zaten ya. Çok acayip bir his bu arada. Elinde aslan tutuyorsun. <laughs> Kurtlardan sonra bu, bu kurttan daha farklı şu anda.
Değil mi?
<laughs> Tabii. Çok iyi ya.
Sakin.
Bu bayağı sahip.
Bırak bir tane.
Bundan bunu bana sar abi, ben çıkarken alayım bunu.
Benim canım al bunları alma.
<laughs>
Sen bir tek bunlarla ilgileniyorsun. Yani diğer hayvan komple
Yok, komple ilgileniyor.
Komple ilgileniyorsun.
ilgileniyorsun.
O zaman abi işin yoksa şayet çok yormayacak seni, bir genel hayvanları gösterebilir misin bize, tanıtabilir misin?
Genel hayvanları.
Hı hı.
Böyle sırayla gezelim.
Sırayla gezelim seninle birlikte. Bunu sana vereyim istersen.
Yok bırak o gider yanına. O senden benden önce gider bırak.
Aa, bırakamıyorum, elim kaldı. <laughs>
O senden benden önce gider.
Çok güzeller ama ya.
Baksana minderi koydum. Yatsınlar diye ondan ne yapmışlar minderi.
Evet, içerideki yerleri de güzel.
Bakayım yemek.
Turumuza aslanlarla başladık. En hardcore olandan. Yetişkinleri yok şu anda burada. Yavruları var. İki tane dişi vardı. Ama çok başka bir duyguydu onları elinde tutmak. Biraz da abiyle birlikte genel alanları da gezelim. Diğer hayvanlara da bakalım. Burada da bir tane maymunumuzu bulduk. <laughs>
Hadi yürü o zaman. Bu bizle gezsin.
Böyle geziyoruz, iyi. İsmi Recai'ymiş. Yakın arkadaşının ismini vermiş <laughs> adam. Çok yapılabilirsi yüksek bir şey. Maymun alırsam ilk adını
Adını ne koyacaksın? Hangi yakın arkadaşının ismini koyacaksın?
Yiğit.
Yiğit mi koyacaksın?
Yiğit koyacağım ismini. Tam bu tipte olursa Yiğit. Birazcık daha açık renklerde böyle o geçen hayvanat bahçesindeki sarıdan olursa Enes koyacağım.
Tamam.
Videoyu da izlerlerse yorumunu yapsınlar.
Bunu bırakıp böyle gezsek daha iyi değil mi?
Tamam ver abi ya.
Çünkü diğerlerin yanına da girersek şayet.
Korkmaz.
Ver, ver, yok yok vermem onu omzunda dur.
Ha burada takılsın tamam. Biz de gezsin. Reisin çocuğu gibi zaten sarılıyor sana.
E, o. Akşamları odaya alıyorum, yatıyor, kalkıyor.
Aa.
Gezer beni.
Aslanların alanı zaten burası. Aslanların alanı çok güzel.
Şimdi kaç aylık aslanlar abi?
Üç aylık.
Üç aylıklarda. Keçi sakallı, bunun dişisini bulamadınız mı? Buna yakışıklı bir eş lazım.
Bu yerli keçi diyorlar buna.
Kankama dişi bulamamışlar, o kadar yakışıklı. Yeleğe bak.
kırk beş dakikada zor indirdim.
Vallahi. <laughs>
Arabanın kasaya bir vuruyor.
Bir de bunların buraya geliş aşaması var değil mi? Ne uğraştınız be abi. Şunlar geyikler falan.
Yok bunlar, bunlar normal. Bunlar arabaya yanaştırıyor hemen iniyorlar.
Bunlar korkak hayvanlar değil mi? Sıkıntı çıkarmadılar mı hiç?
Yok, sıkıntı çıkarmaz bunlar.
Vallahi geyikler herhalde zaten buradaki en güzel hayvanlar bence.
Maymun kendini kanguru zannetmeye başladı. <laughs> Orada saklansın, üşümesin. Göç edemeyen leylekler gene burada takılıyor. Kirpilere bak, okul kirpi var bu arada. Yatıyorlar burada.
Tabii Amerikan yaban koyunu bunlar.
Bu bebek burada doğdu herhalde.
Evet. Bunlar Amerikan yaban koyunu oluyor.
İşte seni taşıyacak hayvanı bulduk.
Deve kuşuna binsem beni tartar mı? Bu benim hayallerimden birisi. Deve kuşuna binip böyle bir gezmek isterim yani. <laughs> Bu hayvan beni tartar değil mi?
Bu hayvan tabii.
Biraz agresif ama denemeyeceğim. <laughs> Bu da deve kuşunun arkadaşı.
O burada yavruyken bir geldi buraya. Bun, bur, baktık. Buradan ayrılmıyor. Hiçbir yere gitmez. Yaz kış.
Vallahi ne güzel.
Vallahi. Bunlar cüce keçi.
Cüce keçiler, ataks tavuklar. Tavukların amacı bu pire bittir bunları azaltmak için mi?
Yok biz burada besliyoruz.
Yoksa araya kaynadılar mı?
Besliyoruz arada geçiniyor.
Seversin bunu. Yo yo yo. Yo.
Bak tavuk kuşları.
Kanatlarını kestiler mi acaba?
Burada bir emu var. Ve tavşanlar.
Tavşanlar da geliyor.
Alanlar çok güzel. Alanlar çok geniş.
Tabii. Ama işte biraz yağmur yağdı.
E, yağmurda kışları böyle. Bunlar ne deve kuşları hepçil mi? Tavuklar gibi mi? Yani arada et tüketmeleri gerekiyor mu?
Yok, yem veriyoruz bunlara.
Direkt yem.
Tabii. Ekmek, yem.
Yem dediğimiz bu tavuklarla aynı tahıl tarzı şeyler mi?
Değil. Yok, bunların yemi ayrı.
Özel yemleri var.
Tabii.
Buradaki geyikler albino mu? Özel bir türleri mi var?
Yok abi.
Albino mu? Yani normal ala geyik sınıfındalar yine.
Bu geyiğin maksimum büyümesi bu değil mi?
Evet.
Çok güzelmiş. Beyazı da çok güzel değil mi?
Yine keçilerimiz var. Ağacı soymuşlar biraz.
Keçi, keçi oldu mu hiç affetmez.
Soyarlar.
Bazıları böyle tel falan kaplıyor mecburen. Hindilerin çok acayip ya, beyaz renkli.
Renkli böyle güzeller. Kocamansın be.
Madagaskar animasyonundan tanıdığımız <laughs> halka kuyruğlu,
Mendebur Lemur'a da selam olsun.
parmağını çok sokma ısırıyorlar dendi.
Güzeller, alalım bunlardan.
Bunlardan gerek yok. O maymundan alıp uygun bir arkadaşın ismini vereceğim. <laughs> Bak burada. Örümcek maymunuymuş bu arada. Demin türünü öğrenememiştik. Burası böyle bir yer arkadaşlar. Hayvanlar, alanlar çok güzel. Hayvanları beslemek için yanlarına girebiliyorsun. Normal hayvanat bahçesinden çok daha farklı bir konsept. Kesinlikle gelip görmeniz gerekiyor. DUPHA Hayvanat Bahçesi Sakarya'da. Siz de istediğiniz zaman gelip ziyaret edebilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.